Bugün e, Dönüşen Kadın'da hepimizin dönüşümüne engel olan çok büyük bir konudan bahsetmek istiyorum. Öğrenilmiş çaresizlik konusu. E, bunu yapılmış bir deneyle de daha yakından anlamamız için anlatacağım size. E, cam tavan sendromu adı verilen bir deney var. Bilim adamları pireleri topluyorlar. Biliyorsunuz pirelerin en önemli özelliği zıplayabilmeleri ama bunları toplarlarken çeşitli yükseklikte zıpladıklarını görüyorlar pirelerin. Bunun için bir araştırma yapmaya karar veriyorlar ve pireleri bir cam fanusun içine koyuyorlar. Cam fanus da otuz santimetre yüksekliğinde. Pirelerin altından da ısı veriyorlar. Pireler o ortamda ısıdan kaçmak için yukarıya doğru sıçramaya başladıklarında otuz santimetrede tabii kafalarını çarpıyorlar. bir, iki, üç kafalarını çarpa çarpa otuz santimetrenin dışında bir e, yukarıya çıkamayacaklarını kavruyorlar. Deneyin ikinci kısmında ise bu otuz santimetre karelik fanus kaldırılıyor ve hayvanlar istedikleri yüksekliğe sıçrayabilecekleri hale, özgür hale geliyorlar. Ancak alttan verilen ısıyla beraber hayvanların en fazla otuz santimetre e, yukarıya çıkabildikleri gözleniyor. Buradan pirelerin öğrendikleri hayat derslerine sadık kalarak yaşadıklarını görüyoruz. Aynı insanlar gibi. Pireler artık isterlerse dahi kaçamıyorlar çünkü artık engel zihinlerine kilitlenmiş oluyor. Onları sınırlayan dış engel kalkmış oluyor ama zihinlerindeki engel duruyor. Bu deney canlıların neyi başaramayacaklarını nasıl öğrendiklerini gösteriyor arkadaşlar. Bu pirelerin yaşadığı sendroma cam tavan sendromu adı veriliyor. Psikolojide de bunun adı öğrenilmiş çaresizlik. Öğrenilmiş çaresizlikte yenildiğimize uzun süre inanırsak yenilginin gerçek olduğunu görmüş oluyoruz, gözlemlemiş oluyoruz. Öğrenilmiş çaresizliğin bize en büyük zararı atalet duygusu, yani harekete geçememe. Bu harekete geçememeyi oluşturan düşünceler ve inançlar nelerdir? Bir de onlara göz atalım. Birincisi değişmezlik inancıdır. Yaptığınız şeyin hiçbir şey değiştirmeyeceğine inanırsınız. Böyle gelmiş, böyle gider. İkincisi etkisizlik inancıdır. Bir işe yaramaz ki diye düşünürüz. Üçüncüsü gereksizlik inancıdır. Şimdi ne gereği var bunu yapmaya? Dördüncüsü yararsızlık inancıdır. Yaptığım şey bir işe yaramaz ki. Beşincisi erteleme inancıdır. Nasıl olsa daha sonra yaparım. Altıncısı kontrolsüzlük inancıdır. Sorumluluğu başkasına atarız ama benim elimde değil ki deriz. Yedincisi yetersizlik inancıdır. Bunu yapabilecek, becerebilecek yeterliliğim yok diye düşünürüz. Ya da ben kim oluyorum da böyle bir şeye kalkışıyorum diye düşünürüz. Bir başkası mükemmelliyetçilik inancıdır. Onu yapacak en mükemmel, en şahane hale gelmeyi bekler dururuz. En sonuncusu başarısızlık beklentisi. Ben bu işi elime gözüme bulaştırırım diye düşünürüz. Öğrenilmiş çaresizlik hayatımızda bazı prangalar yaratıyor. Bunlar neler? Bir tanesi daha büyük bir hayatı hayal edebilmeyi engelliyor.
Daha fazla deneme cesaretini engelliyor. Ve en önemlisi daha fazlasını başarabilme özgüvenini yok ediyor. Kişinin kendi koyduğu sınırların üzerine çıkma ihtimali yok arkadaşlar. Dolayısıyla sınırlarımızı önce kendimizin kaldırması gerekiyor. Önce bunun için çalışmamız gerekiyor. Hiç sınırlarını zorlamamış kişiler de hayatlarını aynı şekilde devam ettiriyorlar. Sınırlarını hiç zorlamıyorlar. Daha sonra bu durum kişide yetersizlik duygusuna da neden olabiliyor. Yetersizlik duygusu stresle eş zamanlı gidebiliyor, fazla yemeye ya da kilo kaybına neden olabiliyor. Bir insanın gelebileceğine inandığı en üst nokta onun cam tavanıdır. Cam tavanlarımızı kıralım. Öğrenilmiş çaresizlikten ve ataletten kurtulmanın ilk yolu, her zaman söylediğim en önemli yol farkına varabilmek. Daha sonra da bu konuyla ilgili yaralanmış olan özgüveni onarıp amaçlarımıza doğru yürüyebilmek. Hoşça kalın.